Artık yola da çıktığımıza göre nereye gittiğimizi söylersin bence.
Söylemem.
Ama merak ediyorum.
Gidince göreceksin.
Bari bir ipucu versen. Nasıl bir yere gidiyoruz? Yeşil mi, mavi mi, deniz mi, orman mı, dağ mı? Nasıl bir yere gidiyoruz?
Baş başa kalacağımız bir yer. İkimiz. Dünyadan uzak.
Zor günler geçirebilir her insan. Umudun olurum eğer bana inanırsan. Yaprakların solar da güneşi unutursan, ışığın olurum sonsuza uzanan. Işığın olurum sonsuza uzanan. Bu fırtına dinmek bilmez mi? Bir öpüşsek her şey geçmez mi? Kendimi adıyorum yoluna, adına sana. Sen benim söylenmeyen sözlerim, sen benim unutamadığım ilklerim, sen benim içemediğim son kadeh. Uzun yolum, şarkılarım, sevdim. Uzun yolum, şarkılarım, sevdim. Bu fırtına dinmek bilmez mi? Bir öpüşsek her şey geçmez mi? Kendimi adıyorum yoluna, adına sana.
Sen benim söylenmeyen sözlerim. Sen benim unutamadığım ilklerim. Sen benim içemediğim son kadeh. Uzun yolum, şarkılarım, sevdim. Uzun yolum, şarkılarım, sevdim.
Beğendin mi?
Beğenmek ne kelime. Bayıldım. Bayıldım da sen nasıl buldun, nereden buldun ben asıl onu merak ediyorum.
Ee, o da benim meziyetim. Sen ve ben ikimiz. Söz verdiğim gibi bir günümüz olacak. Bir gecemiz. Anladım ki her şeyden öte bu benim için.
Çok az kaldı. Sabret.
Benim sana birkaç sorum var. Sen buraya daha önce kimleri getirdin acaba?
Lafı evirdin, çevirdin. Ben bu zarfları yemem. Kimseye getirmedim, merak etme.
Getirsem de söylemem diyorsun yani, öyle mi?
Ya illa zorlayacaksın yani.
Yani bilmem. Sen bana genelde pek bir şey anlatmadığın için... Yani geçmişinle alakalı.
Tamam. Hadi sor neyi merak ediyorsan.
Neyi merak ediyorsan.
Eyvah. En kazık soruları hazırladın değil mi? Bugün geçmişi de geleceği de bir kenara bırakalım. Bu anın keyfini çıkaralım, olur mu?
Dur.
Adına sana. Sen benim söylenmeyen sözlerim. Sen benim unutamadığım ilklerim. Sen benim içemediğim son kadeh. Uzun yolum şarkılarım sevdim. Uzun yolum şarkılarım sevdim.
Beğendin mi?
Beğenmek ne kelime. Bayıldım. Bayıldım da sen nasıl buldun, nereden buldun ben asıl onu merak ediyorum.
Ee, o da benim meziyetim. Sen ve ben ikimiz. Söz verdiğim gibi bir günümüz olacak. Bir gecemiz. Anladım ki her şeyden öte bu benim için.
Çok az kaldı. Sabret.
Benim sana birkaç sorum var. Sen buraya daha önce kimleri getirdin acaba?
Lafı evirdin, çevirdin. Ben bu zarfları yemem. Kimseye getirmedim, merak etme.
Getirsem de söylemem diyorsun yani, öyle mi?
Ya illa zorlayacaksın yani.
Yani bilmem. Sen bana genelde pek bir şey anlatmadığın için... Yani geçmişinle alakalı.
Tamam. Hadi sor neyi merak ediyorsan.
Neyi merak ediyorsan.
Eyvah. En kazık soruları hazırladın değil mi?
Bugün geçmişi de geleceği de bir kenara bırakalım. Bu anın keyfini çıkaralım, olur mu? Hazır.
Nedir durum?
Gelen giden yok.
Ramço aradı. İçeride bir hareketlilik var diyor. Belli ki teslimatı bekliyorlar.
Hata yapma şansımız yok. Adem'i almadan dönmeyeceğiz.
Alo Ferit, araçlar göründü. Önde siyah binek bir araç, hemen arkasında da bir kamyonet var. Size doğru geliyorlar.
Tamam eyvallah. Geliyorlar.
Hadi yerlerimize geçelim.
Hadi.